Günaydın arkadaşlar. Bugün krep tavasında kaşarlı omlet yapacağım size inşallah. Şimdi tereyağını krep tavasına koyuyorum. Böyle eritiyoruz tereyağını. Ben dört tane yumurta kırdım. Siz istediğiniz kadar yumurta kırabilirsiniz. Yumurtaları iyice çırpıyoruz böyle. Tavaya döküyorum eriyen yağın üzerine. Altını biraz açalım. Tavasına koyduğumuz böyle yavaş yavaş pişiyor. Sonra arasına kaşarları koyacağız. Saracağız bunu böyle. Siz isterseniz arasına salam, kaşar da koyabilirsiniz. Ben sadece kaşar koyuyorum. Şimdi biraz sonra göstereceğim kaşarları nasıl koyduğumu size. Şimdi <clears throat> kaşarları koydum. Böyle. Buradan da bu tarafından da böyle döndürüyoruz. Kaşarlar içinde eriyor. Yavaş yavaş. Şimdi bunlar kaşarlar da eridikten sonra böyle sofraya hazır, kahvaltımıza hazır bir şekilde dilimleyip de yiyebiliriz. Böyle keserek servis yapacağız. Kaşarların eridiğini göreceksiniz.